kötü ahlak ve ilaçları Müslümanın her şeyden evvel kalbini temizlemesi lazımdır. Çünkü kalp bütün bedenin reisidir. Bütün uzuvlar kalbin emrindedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanın bedeninde bir et parçası vardır. Bu iyi olursa bütün uzuvlar iyi olur. Bu kötü olursa bütün organlar bozuk olur. Bu kalptir buyurdu. Yani bu yürek denilen et parçasındaki gönüldür. Bunun iyi olması kötü ahlaktan temizlenmesi ve iyi ahlakla tezyin edilmesidir. İnsanın suretine, şekline beden, halk denir. İnsanın kalbindeki kuvvete, hale, huya, hulk denir. Ahlakı zemime, kalbin hastalıklarıdır. Bunların tedavileri güçtür. İlaçlarını iyi bilmek ve iyi kullanmak lazımdır. Hulk yani huy kalpteki meleke ve kalpteki arzu hal demektir. İnsanın itikadı, sözleri, hareketleri hep bu kuvvetten hasıl olmaktadır. İhtiyari hareketleri huyunun eserleridir. Ahlakı tebdil etmek, kötüsünü yok edip yerine iyisini getirmek mümkündür. Hadisi i şerifte, ahlakınızı iyileştiriniz buyuruldu. İslamiyet, mümkün olmayan şeyi emretmez. Tecrübeler de böyle olduğunu göstermektedir. Tecrübe, kat'î bilgi elde etmeye yarayan üç vasıtadan biridir. Bu vasıtalardan ikincisi, muhbir-i haber vermesidir. Üçüncüsü, hesab ile anlamaktır. İnsanların, ahlaklarını tebliğ etmek istidatları aynı değildir. Ahlakın menşeyi, sebebi, insani ruhun üç kuvvetidir. Bunlardan birincisi, ruhun idrak kuvvetidir. Buna nutk ve akl denir. Nutkun nazari kuvvetinin mutedil, orta miktarına hikmet denir. Hikmet, iyiyi kötüden, hakkı batıldan ayıran kuvvettir. Bu kuvvetin lüzumundan fazla olmasına cerbeze yani ukalalık denir. Cerbeze insan mümkün olmayan şeyleri anlamaya kalkışır. Müteşabih ayetlere mana verir. Kaza kader üzerinde konuşur. Mekr, hile, sihir gibi zararlı şeyler yapar. Bu kuvvetin lüzumundan az olmasına beladet yani ahmaklık denir. Böyle kimse hayrı şerri birbirinden ayıramaz. Nutkun ameli kuvvetinin orta olmasına adalet denir. Adaletin azı çoğu olmaz. Ahlakın kaynağı olan kuvvetlerden ikincisi gadaptır. Hayvani ruhun kuvvetidir. Beğenmediği, istemediği bir şey karşısında kanı harekete gelir. Bu kuvvetin insani ruh tarafından temin edilen orta miktarına şecaat, cesaret denir. Lüzumlu, faydalı işlere atılmaktır. Müslümanların iki mislinden fazla olmayan kâfirlerle harp etmeleri, mazlumu zalimden kurtarmaları böyledir. Bu kuvvetin fazla olması tehevvür, atılgan, saldırgan olmaktır. Çabuk hiddetlenir. Bu kuvvetin az olması cübn, korkaklıktır lüzumlu olan şeyi yapmaktan çekinir. Ruhun kuvvetlerinden üçüncüsü, şehvettir. Hayvani ruhun, kendine tatlı gelen şeyleri istemesidir. Bunun, insani ruh tarafından temin edilen orta miktarına, iffet, namus denir. İnsan, tabiatının muhtaç olduğu şeyleri, İslamiyete ve insanlığa uygun olarak yapar. Lüzumundan fazla olmasına, şereh hırs ve fücur denir. Helalden olsun, haramdan olsun, her istediğini elde etmeye çalışır. Başkalarının zararına da olsa, beğendiği şeyleri toplar. Şehvetin lüzumundan az olmasına, humut, uyuşukluk denir ki, hasta olduğundan veya hayasından yahut korkusundan, kibrinden, muhtaç olduğu şeylere kavuşmakta, gevşek davranır. Yukarıda bildirilen dört orta derece, yani hikmet, adalet ve iffet ve şecaat, iyi huyların esasıdır. İnsan, ruhun üç kuvvetinden hikmete tabi olunca, diğer ikisine yani gadaba ve şehvete hakim olur. Bu ikisini orta dereceli olan iffete ve şecaate kavuşturarak saadete erer. Eğer aklın nazari kuvveti Orta derecesi olan hikmeti bulamayıp iki kötü uca meylederse, kötü huylar hasıl olur. Aşırı olan altı huy her zaman kötüdür. Orta derecede olan dört huy da kötü niyetle yapılınca kötü olur. Mala mevkiye kavuşmak için din adamı olmak, riya ile gösteriş olarak namaz kılmak ve cihat yapmak hikmeti kötüye kullanmak olur. Bir zevke veya mevkiye kavuşmak için bazı zevklerini terk etmek, iffeti kötüye kullanmaktır. Esas olan dört iyi huydan her birinin, eserleri, alametleri vardır. Hikmetin yedi eseri vardır. Şecaatin ve iffetin on birer eserleri vardır. Kötü huyların ilacı Kötü huyların hepsi için müşterek ilaç, hastalığı ve zararını ve sebebini ve zıddını ve ilacın faydasını bilmektir. Sonra bu hastalığı kendinde teşhis etmek, aramak, bulmak gelir. Bu teşhisi kendi yapar. Yahut bir alimin, rehberin bildirmesiyle anlar. Mümin müminin aynasıdır. İnsan kendi kusurlarını zor anlar. Güvendiği arkadaşına sorarak da kusurunu öğrenir. Sadık olan dost onu tehlikelerden korkulardan muhafaza eden kimsedir. Böyle bir arkadaş bulmak çok müşkildir. Bunun içindir ki İmam Şafii sadık dost ve halis kimya az bulunur. Hiç arama buyurdu. Hazret Ömer radıyallahu anh de arkadaşım aybıma uyardı beni. Kardeşlik sünnetinin budur temeli buyurdu. Düşmanlarının kendisine karşı kullandıkları kelimeler de insana ayıplarını tanıtmaya yarar. Çünkü düşman insanın ayıplarını arayıp yüzüne çarpar. İyi arkadaşlarsa insanın ayıplarını pek görmezler. Birisi İbrahim Etem Hazretlerine aybını, kusurunu bildirmesi için yalvarınca seni dost edindim. Her halin, hareketlerin bana güzel görünüyor. Aybını başkalarına sor dedi. Başkasında bir ayıp görünce, bunu kendinde aramak, kendinde bulursa, bundan kurtulmaya çalışmak da, kötü huyların ilaçlarındandır. Mü'min, mü'minin aynasıdır hadisi i şerifinin manası budur. Yani, başkasının ayıplarında, kendi ayıplarını görür. İsa aleyhisselama, bu güzel ahlakını kimden öğrendin? dediklerinde, bir kimseden öğrenmedim.'' İnsanlara baktım. Hoşuma gitmeyen huylarından içtinab ettim. Beğendiklerimi ben de yaptım, buyurdu. Lokman Hakime, edebi kimden öğrendin? Dediklerinde, edepsizden dedi. Selef-i Salihinin, Eshab-ı Kiram'ın, Velilerin, Rahmetullahü Teala aleyhim ecmain, hayat hikayelerini okumakta, iyi huylu olmaya sebep olur. Kendinde kötü huy bulunan kimse buna yakalanmanın sebebini araştırmalı, bu sebebi yok etmeye, bunun zıddını yapmaya çalışmalıdır. Kötü huydan kurtulmak, bunun zıddını yapmak için çok uğraşmak lazımdır. Çünkü insanın alıştığı şeyden kurtulması müşkildir. Kötü şeyler nefse tatlı gelir. İnsanın kötü şey yapınca arkasından riyazet çekmeyi nefse güç gelen şeyi yapmayı adet edinmesi de faydalı ilaçtır. Mesela bir kötülük yaparsam şu kadar sadaka vereceğim veya oruç tutacağım, gece namazları kılacağım diye yemin etmelidir. Nefs bu güç şeyleri yapmamak için onlara sebep olan kötü adetini yapmaz. Kötü ahlakın zararlarını okumak, işitmek de faydalı ilaçtır. Bu zararları bildiren hadisi i şerifler çoktur. Bunlardan birkaçı şunlardır. 1. Allah katında kötü huydan büyük günah yoktur. Çünkü bunun günah olduğunu bilmez, tövbe etmez. İşledikçe günahı kat kat artar. 2. İnsanların hiç çekinmeden, sıkılmadan yaptıkları günah, kötü huylu olmaktır. 3. Her günahın tövbesi vardır. Kötü ahlakın tövbesi olmaz. İnsan kötü huyunun tövbesini yapmayıp daha kötüsünü yapar. 4. Sıcak su buzu erittiği gibi iyi ahlak da hataları eritir. Sirke balı bozduğu gibi kötü ahlak hayratı hasenatı mahveder. Kötü niyetli olmayan hikmet, adalet, iffet ve şecaat iyi ahlakın kaynağıdır. İyi huylu olmak için ve iyi ahlakını muhafaza edebilmek için salih kimselerle iyi huylularla arkadaşlık etmelidir. İnsanın ahlakı arkadaşının huyu gibi olur. Ahlak hastalık gibi sahridir. Kötü huyluyla arkadaşlık etmemelidir. Hadis-i şerifte insanın dini arkadaşının dini gibi olur buyruldu. Faydasız şeylerden oyunlardan zararlı şakalaşmaktan ve münakaşa etmekten içtinab etmelidir. İlm öğrenmeli ve faydalı işler yapmalıdır. Ahlakı bozan, şehveti harekete getiren seks, fuhş kitapları okumamalı, böyle radyo ve televizyondan sakınmalıdır. İyi huyların faydeleri ve haramların zararları ve cehennemdeki azapları hep hatırlanmalıdır mal, mevki arkasında koşanlardan hiçbiri murhadına kavuşamamıştır. Malı, mevkiyi hayır için arayan ve hayır işlerde kullanan, rahata, huzura kavuşmuştur. Mal, mevki, gaye olmamalı, hayra vasıta olmalıdır. Mal, mevki, bir deryaya benzer. Çok kimse bu denizde boğulmuştur. Allahü Teala'dan korkmak, bu deryanın gemisidir hadisi şerifte dünyada kalıcı değil yolcu gibi yaşamalı, öleceğini hiç unutmamalı buyuruldu. İnsan dünyada baki değildir. Dünya zevklerine daldıkça dertler, üzüntüler, güçlükler artar. Aşağıdaki hadisi şerifleri hiç unutmamalıdır. 1. İbadetleri az olan bir kul iyi huyuyla, Kıyamette yüksek derecelere kavuşur. 2. İbadetlerin en kolayı ve çok faydalısı az konuşmak ve iyi huylu olmaktır. 3. Bir kulun ibadetleri çok olsa da kötü huyu onu cehennemin dibine götürür. Bazen küfre götürür. 4. Birinin gündüzleri oruç tuttuğu, geceleri namaz kıldığı fakat kötü huylu olduğu, diliyle komşularına, arkadaşlarına eziyet ettiği söylendikte, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevabında böyle olmak iyi değildir. Gideceği yer cehennem ateşidir buyurdu. 5. Güzel ahlakı tamamlamak, yerleştirmek için gönderildim. Semavi dinlerin hepsinde iyi huylar vardı. Bu din bunları tamamlamak için gönderildi. Bu din varken, iyi huy bildirecek başka kaynağa, başka kimseye lüzum yoktur. Bunun için, Muhammed aleyhisselamdan sonra peygamber gelmeyecektir. 6. İyi huylu olan, dünya ve ahiret saadetlerine kavuşur. Çünkü iyi huylu kimse, Allahü Teala'ya ve kullara karşı olan hakları, vazifeleri ifa eder. 7 Sureti ve huyu güzel olanı cehennem ateşi yakmaz. 8 Kendinden uzaklaşanlara yaklaşmak, zulmedenleri affetmek, kendini mahrum edenlere ihsan etmek güzel huylu olmaktır. İyi huylu kimse kendisine darılana iyilik yapar, ihsanda bulunur. Malına, haysiyetine, bedenine zarar vereni affeder. 9 kızdığı zaman yumuşak davrananın kalbini Allahü Teala emniyet ve iman ile doldurur. Korkusuz ve emin olur. Kötülük edene iyilik yapmak iyi huyların en üstünüdür. Kamil insan olmanın alametidir. Düşmanları dost yapar. İmam Gazali Rahimahullahü teala diyor ki: İncil'de gördüm. İsa aleyhisselam kötülük yapana kötülükle cevap vermeyiniz. Sağ yanağınıza vurana, sol yanağınızı çeviriniz. Paltonuzu alana, şalvarınızı da veriniz, buyurdu. Hristiyanların şimdi ellerinde mevcut uydurma İncil kitaplarında da böyle yazılı olduğunu, cevap veremedik kitabımız bildirmektedir. Hristiyanların İspanya'da, Kudüs'te, Hindistan'da ve Bosna Hersek'te, Müslümanlara ve Yahudilere yaptıkları korkunç zulümler ve engizisyon mahkemelerinde birbirlerine yaptıkları işkenceler kitaplarda mevcuttur. Bu vahşi hareketleri hakiki İncil'e tabi olmadıklarını göstermektedir. Her Müslüman kalbinden bütün kötü huyları çıkarıp iyi ahlakı yerleştirmelidir. Birkaçını çıkarıp birkaçını yerleştirmekle insan güzel huylu olmaz. Tasavvuf İnsanı bu kemale kavuşturan yoldur. Böyle olmayan yola tasavvuf denmez. Her ilmin, her sanatın sahteleri, bozukları olduğu gibi dinden, İslamiyetten, İslamiyetin güzel ahlakından haberleri olmayan sahtekarlar, yalancılar kendilerine tarikatçı, şeyh diyorlar. Bunlara aldanmamalı, cahillerin, ahlaksızların kitaplarını okumamalı, radyo'larını dinlememeli tuzaklarına düşmemelidir. Kötü ahlakın meşhurları 60 adettir. Bunlardan 40 adedi tercüme edilerek 40 madde halinde aşağıda bildirilmiştir. Bunlardan sakınan ve zıtlarını yapan kimse güzel ahlaklı olur.